Merhabalar, bugün sizinle Jack London ve özellikle Martin Eden üzerinde çeviri eserler özeline konuşacağız. Yıllar önce George Orwell'ın 1984 kitabı ve çeviri eserler üzerine bir video çekmiştim. Şimdi birazcık olaya Jack London tarafından yaklaşmak istiyorum. O videoyu çektiğimden bugüne çeviri eserler üzerine olan bilgi birikimimi olabildiğince geliştirmeye çalıştım. Okuduğum her çeviri kitapta çevirmene ve yayın evlerinin ilk sayfalarındaki çevirmenin hayatlarına göz gezdirdim. Ve yavaş yavaş yazarlar üzerinden ve onunla birlikte çevirmenler üzerinden de bir bilgi birikimim, bir kataloğum oluşmaya başladı. Yavaş yavaş belli başlı kitaplarda aynı çevirmenin isimlerini gördükçe o çevirmenlerin biraz daha hayatlarını araştırma eğiliminde bulundum. En meşhur çevirmenlerden bir tanesi Jack London'ın İş Bankası yayınlarındaki çevirmenlerinden Levent Cinemre. YouTube kanalımda kitaplar üzerine dolaşmayı, search etmeyi seviyorum. Ve bu araştırmalarım sonucunda Levent Cinemre'nin bir YouTube kanalına denk geldim. Kendisi Jack London Sohbetleri adı altında bir YouTube kanalı açmış. Tavsiye ederim sizlere de bir göz gezdirmenizi. Orada şunu fark ettim. Evet, bir çevirmen bizim için çok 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 önemli. Biz Jack London okuyoruz ama Jack London'ı onun kaleminden okuyoruz. Yani çevirmen burada çok çok önemli bir yer ediniyor. Ve bizim de okurlar olarak hangi kitapları hangi yayın evinden, hangi klasikleri hangi yayın evinden okumamız gerektiği üzerine çok kafa patlatıyoruz. Burada önceliğimiz yayın evleri olabiliyor, kitapların fiyat baremleri olabiliyor. Ben mesela yayın evlerine göre tasnif işlemine gidiyorum. Ve bu sebeple de dünya klasiklerinin çoğunu İş Bankası yayınlarından, günümüzde yavaş yavaş iletişim yayınlarından da toplamaya başladım. Bazı eserler Can yayınlarından, bazı eserler Yapı Kredi yayınlarından olmak üzere böyle bir skala oluşturdum. Şimdi bu videoyu çekmemdeki sebep geçenlerde Jack London'ın bir biyografisine denk geldim İş Bankası yayınlarında. Şöyle de göstermiş olayım. Jack London'ı sevenler varsa kesinlikle öneririm. Bu Jack London biyografisi James Haley tarafından yazılan bir eser olup çevirisine baktığım zaman Yiğit Yavuz ismine denk geldim. Normalde Jack London'la ilgili ve özellikle İş Bankası yayınlarında olduğunda Levent Cinemre'den görmeye alışkındık. Ancak Yiğit Yavuz ismini görünce birazcık şaşırdım ve öncelikle kitaplığıma baktım diğer kitaplara ve yakın zamanlarda iletişim yayınlarından Jack London'ın Uçurum İnsanları adlı kitabının da çevirmen kısmında yine aynı isme denk geldim.
Yiğit Yavuz. Bu kitabı da hazır konusu geçmişken tavsiye ederim. Jack London'ın 1900'lerin başında Londra'ya yaptığı bir seyahat sonrası yazdığı bir kitaptır. Özellikle Doğu Londra'daki insanların yaşamındaki zorlukları anlattığı bir kitaptır. Hatta kitabın başında Jack London da bu kitap hakkında konuşurken size Londra'yı anlatacağım, o birazcık karanlık yönleriyle anlatacağım diye biraz üzgün bir tavırla da bir dipnot eklemiş. Şimdi iki tane kitapta da Jack London'da da Yiğit Yavuz ismini görünce birazcık araştırma gereksinimi duydum. Çünkü Jack London ismini Levent Cinemre'den okumaya alışkındık. Hatta bunun da ilerleyen dakikalarda değineceğim. Ben Jack London'ın Martin Eden'ini Koridor Yayınlarından okumuştum ki çevirmenimiz Handan Ünlü Haktanır. Daha sonra bu kitabı okuduktan sonra bundan önceki videolarımda da belirttiğim gibi İş Bankası yayınlarında topladığım için Jack London'ları Levent Cinemre çevirisiyle İş Bankası baskısını da aldım. Şimdi öncelikle Levent Cinemre konusuna geçmeden önce Yiğit Yavuz durumundan bahsetmek istiyorum. Kendisinin YouTube kanalı üzerinden de sosyal medya platformları üzerinden de biraz araştırdığım zaman çok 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 iyi bir çevirmen olduğuna kanaat getirdim. Ve iletişim yayınlarındaki Beyaz Diş olmak üzere, Uçurum İnsanları olmak üzere kendisinin çevirdiğini öğrenmiş oldum. YouTube kanalındaki ve belli başlı kanallardaki söyleşilerine de denk geldiğim zaman çok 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 iyi bir çevirmen olduğuna denk geldim. Jack London işi onun için bir çevirme işi olarak geliyor. Jack London'ı çok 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 iyi bildiğini düşünmüyorum. Elbette ki çok sevdiği bir yazardır. Yoksa böyle bir işe girişmeyecektir. Elbette ki muhtemelen bütün kitaplarını okumuştur. Ama birazdan Levent Cinemre konusunda da değineceğimiz gibi o bambaşka bir yerde duruyor. Burada tespitim şu oldu Yiğit Yavuz konusunda. Öncelikle biyografisini yavaş yavaş, sakin sakin okuyorum. Tek seferdeki bir kitap gibi değil de bir roman okuyorsam o romanla birlikte eş zamanlı, belli belli dönemlerde bir bölümünü, bazen birkaç sayfasını tekrar tekrar okuyarak, özümseyerek okuyorum. Ve çok iyi bir şekilde çevrildiğini söyleyebilirim. Bir biyografi kitabı olmasına rağmen çok duru, akıcı bir metin. Bunda yazarın da elbette ki bir katkısı vardır. Bunda hayat, yani biyografisi anlatılan kişinin Jack London olmasında da önemli bir durum vardır. Yani iletişim yayınlarından okumak isteyenler için de Yiğit Yavuz çevirilerini tavsiye edebileceğime varan bir sonuç çıkarabiliriz buradan. Hatta çok şaşırmıştım. İş Bankası yayınları neden Levent Cinemre'ye gitmedi de Yiğit Yavuz ismine gitti bu biyografinin çevirisi için. Bu bilmediğim, merak ettiğim bir konu açıkçası. Umarım bir gün öğrenme şansına sahip olurum. Şimdi işin Levent Cinemre ve Jack London kısmına girersek. Levent Cinemre'nin YouTube kanallarından, hayatından edindiğim izlenimler, kendisi bir, Jack London'ı çok seviyor.
2. Jack London'ın hayatını çok iyi biliyor. 3. Jack London'ın edebi yönünü çok iyi biliyor. Bu da ister istemez çevirilerine yansıyor. Çevirilerinde, yani İş Bankası yayınlarındaki Levent Cinemre'nin dipnotlarını okuduğunuz zaman, kitabın başında veya sonunda yazmış olduğu notları okumuş olduğunuz zaman onun Jack London'ı ne kadar iyi tanıdığını öğreniyorsunuz. Bence yavaş yavaş düşüncelerimde şekillenen bir durumdur. Önceden çevirmenin o dili ne kadar iyi bildiği üzerine enteresan bir düşünceye sahiptim. Hatta Koridor yayınlarında Handan Hanım'ın hayatını okuduğum zaman çok etkilenmiştim. Kendisi bir diplomat, İngilizceyi çok çok iyi biliyor. Şöyle bir not bırakmışlar başına. İstanbul doğumlu, Arnavutköy Amerikan Kız Koleji ve New York Hunter College Arkeoloji ve Resim bölümleri mezunu. Pek çok diplomasi görevinde yer almış. Muhtemelen İngilizcesi dünyadaki sayılı insanlardan bir tanesidir. Ancak bu bir klasiği, bir romanı çevirmeye yeterli mi? Muhtemelen Handan Hanım da Jack London'ı çok seviyor. Muhtemelen bütün eserlerini okumuştur. Muhtemelen bu çeviri işi kendisine geldiği zaman çok çok heyecanlanmıştır. Ama Jack London özelinde Levent Cinemre bizim için çok çok ayrı bir yerde duruyor. Durmalı da. Hatta çeviri eserlerde çevirmenlerin, mesela ben hep derim Amin Maalouf ismini hep ben Ali Berktay isminden okudum. Yapı Kredi Yayınları Ali Berktay tarafından çevriliyor. Bu durumu seviyorum. Çünkü bir yazarın kitaplarını bir çevirmen devam ettiği zaman bu bence okuyucu için de çok daha iyi olacak, çevirmen için de çok daha iyi olacak. Çünkü ben Levent Cinemre'nin gözlerinde Jack London konusu geçerken ki ışıldamayı, parıltıyı gördüm. Onu ne kadar sevdiği, onun eserlerini çevirirken ne kadar heyecanlandığını gözlerimle görebildim ve tespit edebildim. Bu da beni tekrar bu videoyu çekmeye, Jack London üzerinden defalarca söyledim en sevdiğim yazar olduğunu, Jack London videosu çekmeye iten bir diğer konu. Onun dışında karşılaştırmalı bir kıyas yaptım. İkisinin de birer cümlesini, birer paragrafını okudum. Burada şu gözümüzün önüne çarpıyor ki burada önemli bir kritik nokta çevirmenimizin edebi yönünün ne kadar kuvvetli olduğu bizim o kitabı okumadaki keyfimizi arttırır. Yani çok iyi bir İngilizceniz vardır veya Almanca çevirisi çok iyi bir Almancanız vardır. Ancak sizin zihninizdeki kelime hazneniz, edebi zevkiniz çok güçlü değilse çok standart kelimeler üzerinden çevirebilirsiniz. Mesela yolda yürüyen bir adamımız var ve yere düştü.
Bu İngilizce'de sabittir. Bir cümle üzerinden yazılır. Mesela yani sabittirden kastım yazar, adam yazmıştır. Adam yolda yürürken yere düştü. Türk çevirisinde çevirmen bunu adamımız yere kapaklandı diye çevirebilir. Adamımız yere serildi diye çevirebilir. Adamımız yere düştü diye çevirebilir. Düştü, kapaklandı, serildi. Aslında baktığınız zaman hep aynı yere çıkıyoruz. Yani burada hangi kelimeyi kullanacağı tamamen çevirmenin kendi inisiyatifinde bir durum. Kimse kalkıp burada yanlış bir çeviri demiyorlar. Aynı anlama geldiği sürece farklı anlamları doğurabilecek bir kelime ise farklı şeyler konuşabiliriz. Ancak hepsi aynı anlama geliyorken pek çok farklı kelimeyi kullanabilir veya cümleyi kuruş şekilleri. Jack London'ın Martin Eden kitabını okuduğum zaman mesela belli başlı yerlerde Handan Hanım'ın uzun bir cümleyi noktalarla bitirip kısa cümlelerde cümleyi anlatıyor, noktayla bitiriyor, diğerine başlıyor şeklinde çevirdiğini, Levent Cinemre'nin ise belli başlı cümlelerde noktalı virgül ile devam ettiğini tespit ettim. Bu durum okuyucuda, yani bizlerde farkında olmasak bile okuma zevkimizi, okuma sürekliliğimizi çok etkileyen bir durum. Kısa kısa cümleler yapılabilir veya uzun bir cümle kurup ve bağlaçlarıyla devam ettirilebilir cümle veya noktalı virgülle devam edebilir. Bunun okuyucuda çok büyük bir tesiri var ve bu kararı veren kişi de çevirmen. O yüzden biz kitaplarda çevirmeni bu kadar önemsiyoruz. Yani nihayetine gelecek olursam bu videodan ne çıkarmalıyız? Okuduğumuz eserlerdeki çevirmenlere dikkat etmeliyiz. Şöyle ki bir kitabı, bir yazarı, bir çevirmen çeviriyorsa o yayın evinden diğer kitaplarına da bakalım. Aynı çevirmenle devam ediliyorsa bu bizim için artı bir nokta. İlaveten üşenmeyelim, çevirmenin hayatına bakalım. O çevirmen için o yazar hayatının hangi noktasında? Her zaman Levent Cinemre, Jack London örneğindeki gibi örnekler çıkmayabilir. Ali Berktay belki de Amin Maalouf'u Levent Cinemre'nin Jack London'ı sevdiği kadar sevmiyor, tanımıyor, bilmiyor. Ama bu çok nadide bir örnektir Levent Cinemre örneği. Ancak bizim için bir kriter olarak zihnimizin bir kenarında kalabilir. İşin nihayetinde şöyle bağlayayım. Jack London okumak çok çok keyifli bir yazar. Kendisi gerçekten çevirmenlere çok büyük kolaylık sağladığını düşünüyorum. Çünkü kendisinin çok çok akıcı bir dili var. Bunu çevirmenler İngilizcesini okurken de söylüyorlar. İnanılmaz keyif alıyorlar ve o keyifle çeviriyorlar. Ben eminim ki Yiğit Yavuz da inanılmaz keyiflenerek çevirmiştir bunları. Levent Cinemre'nin de zaten Jack London'ın ne kadar keyif alarak çevirdiğini pek çok videosuna denk geldim. Sizler de YouTube kanalından bakarak denk gelebilirsiniz. Bu videoluk diyeceklerim bu kadar olsun. Yine Jack London'la dolu dolu Jack London'lı bir video yapmış oldum yıllar sonra.
Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.